Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kumanda araba aldık arkadaşlar. Bugün size bu kumanda arabamızı tanıtacağız arkadaşlar. Hiç videomuzu kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir kumandası var. Kumandasının arkasında böyle bir piller var. Pilleri takıyorsanız çalışıyor arkadaşlar. Şimdi ben burayı kapatıyorum. Bekle amca bekle. Şimdi ben bu pili kapatamıyorum.
Önce öbür verdiğine göre sonra öbür verdiğine.
Kapattım. Şimdi bunun arkasında şöyle yakından göstereyim. Yakından göstereyim siz. Şurada bunu çıkarıyorsun. Bunu çıkarıyorsun. Bataryası. Burada güzel bir bataryası var. Bataryayı takıyorsunuz, çalışıyor arkadaşlar.
Telefon havada bırak ha.
Şimdi burayı ben kapatayım tekrar. Şimdi size sürerken çekeceğiz arkadaşlar. Burada açılış ve kapanışı var. Şimdi size çekerken göstereceğiz. Kutusu da böyle. Evet, şimdi size çekerken göstereceğiz.
Solist çıkacak. Asıl eğlence o zaman başlayacak. Evet.
Böyle gidiyor.
Ama bu şarjlı mı?
Evet arkadaşlar, bu hem şurası şarjlı, burası pilli, burası da şarjlı arkadaşlar. Şeyi, ışığı da var. Evet arkadaşlar, bunun markası da Lamborghini arkadaşlar. Ondan sonra kapıları açılmıyor. Böyle normal bir şey. Bunun şarjı 1 saat 2 saat oluyor. Bir şarja yeni çıkardık şu an. Hani böyle güzel bir şey arkadaşlar. Burada bir de şöyle bir şey var. Burada direksiyon gibi böyle dönüyor. Böyle şeyler. Burada kırmızı düğme, kırmızı düğme aşağı getir mi çalışmaz. Kaldırdınız mı çalışıyor. Şöyle bir tur atalım. Tur atıyorum şöyle. Gelmiyor.
Buyurun efendim, Akasya Durağı. İyi günler.
Evet arkadaşlar, arabamız da böyle. Size böyle bir tanıttık işte. Pilli, şarjlı. Bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.